Festivalin hemen girişinde yerel medya kanallarına alan açılmış. Bakın Medya Ankara, Ankara Masası, Kanal beş ve Redaktör olarak geçiyor. Bunlar Ankara'nın yerel medyalarından ve biraz önce canlı yayına katılmıştık burada. Konuk aldılar bizi ve burada arkadaşlar herkes sohbetleri de şu an diğer bölümde ve bütün yerel kanalların hepsinde de ortak canlı yayındalar. Arkadaşlarımız burada ekip olarak çalışıyorlar. Mesela Vahit Bey'i tanıyorsunuz Medya Ankara'dan. Hanımefendi de Ankara masasından, gelin tanıtalım. <laughs>
Ya teşekkür ederim. <laughs> Hiç gerek yoktu.
Röportaj sırası bizde.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, biz medya olarak Ankara Masası, Redaktör Haber, Medya Ankara ve Kanal beş ortak yayınıyla festivali aktarmaya devam ediyoruz. Gerçekten çok e, coşku dolu ve çok güzel bir festival. Ben de gencim, baktığım zaman aslında burada da e, festivali aktarıyorum ama ben de bir genç olarak gerçekten festivali çok beğendim. Medya gözüyle baktığımız zaman da evet, gerçekten gençlere hitap eden, gençler için oldukça güzel olan, yoğun olan konserler, etkinlikler, yazarlar, söyleşiler hepsi var.
Hepsi var.
Yani birbirinden dolu gerçekten.
Oyun yarışmaları için özel bir bölüm bile var arkadaşlar, düşünün.
Evet, yani yarışmalar bile var baktığımız zaman. Bu kapsamda gerçekten başkentli gençler için bir fırsat baktığımızda. O yüzden yani ben bile diyorum tam bana göre bir festival burası. Teşekkür ediyorum.
Herkese göre festival. Herkes geliyor. Okullar bile arkadaşlar, sınıflar komple gelmiş. Okul öğretmenleri falan getirmiş. Çok şaşırdım. Daha fazlası tam bana göre festivalde.